Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün M C P E, e, Skywars oynuyoruz. Skywars'un ilk bölümünü çekiyorum. Yanımda kimse yok. Solo. E, sabahtan beri çekmeye çalışıyorum videoyu. Artık atacağım, ne olursa olsun atacağım. Oyundan da atsa da atacağım yani. Bunu söyleyeyim. Haberiniz olsun. Evet. O kardeş hacking güzelmiş. Link versene. Tanıtak. Ne güzel hacking var ya. Ciddiyim ha. Baya güzel bir hacking var. İsmini alayım ben senin abi. Gamer P V P. Daniel Gamer P V P. Kardeş banlandın. Onu da size söyleyeyim. Onu da size niye söylüyorum? Öncelikle kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü millet reklam yapıyor. yirmi abonesi var. Ben kıskanıyorum. iki yüz otuz iki görüntülenme. otuz beş pardon. otuz beş görüntülenme. Fakat altı abone. Abi siz benden ne istiyorsunuz lan? Altı üstü bir abone olun, onun olduğunuz ol yazacak orada yani. Bir şey değil. İsterseniz izlemeyin videoyu. Şaka yapıyorum, izleyin. Ama abone olursanız daha güzel olur yani. Onu da söyleyeyim ben. Şöyle şunları giyelim. Blade Storm serverındayım, onu da size söyleyeyim. Evet, burada nedense boş oluyor buradaki sandıklar. Genellikle atıyor oyunu, bir oyunu tamamlayamadan atıyor. Ben ne olursa olsun videoyu atacağım. Onu da size söylemek istiyorum. Ee, evet, bu kadar. Bu kadar içim döktüm. Allah. Allah. A. Abi bak buga bakar mısın ya? Ya buga bakar mısın ya? on yedi mi? Yani on beşte başlası iki dakika olmuştur video. Evet hadi abi. Ya millet reklam yapıyor. Hiç görüntülenmesi yok. yirmi abone oluyor şakadan. Hem de hepsi de velet ha. Yani lütfen ben bana da abone olun istiyorum yani. Lütfen. Yalvarıyorum. Tülay ne olur Tülay. Tülay ne olur aşkım ne olur. Onu da koyar mıyım buraya? Yok, üşenirim ben, koymam. Evet, gidin kendiniz izleyin. Tülay ne olur yazın çıkar. Evet hadi. Kulaklık da kulağımdan düşüyor. Serverda güzel fakat çok fazla atıyor. Onu da size söyleyeyim. Size söyleyeyim. Ama çok söyleyeyim kullandım. Şunu da alayım. Ee, bazı sandıklar şöyle işte kırınca itemler düşüyor. Aa başlayacağım ha Galatasaray. Galatasaray voleybol bir yerden Facebook'tan bildirim ha başlayacağım. Kusura bakmayın ben üşenirim. Üşenirim bunun üstünü buğulamaya falan. Ben burada defans mı yapsam? O kardeş ekin güzel.
Kardeş hack güzelmiş ha. Link versene, link. Link ver. Facebook konuşmaları. Aa, ben kılıç almamış mıydım? Neyse almamışım. Ta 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 öl artık, öl artık. Kardeş öl lan. Öl lan artık. Anam anam anam, ekran gitti. Öl çocuk artık. Öl artık. Ölmüyor lan. Ölsene psikopat. Oha oha, ölmüyor ölmüyor, ciddiyim, ölmüyor. Ölmüyor lan. Oha. Adam öldürdüm. Öldüm, ben de öldüm. Saçmalığa bak lan. Ben onu on kere öldürmüştüm ya. Abi saçmalığa bakar mısın? Ne oldu lan şimdi de? Ana saçmalığa bak. Atarsa da atarım artık videoyu. He, oyundan atarsa da ben atarım videoyu. Haberiniz olsun yani. Söyleyeyim. Aha takıldım burada. Şu anda video pert. Söylüyorum size. Şu anda pert video. Evet. Bakalım oyuna atacak mı bizi? Muhtemelen havada kalacağız. Yani yapacak bir şey yok yani. Ne yapayım ben? Atacağım video. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Hadi ne olur ne olur Tülay. Üf. Şimdi millet aşağı düşecek fakat biz düşmeyeceğiz. Size göstereyim. Evet. Dedim. Ana. Bok çıktı. Neyse o zaman. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Ben size söyledim yani. Ee, ne olursa olsun videoyu atacağım dedim. Bilmiyorum en fazla kaç dakika olmuştur. üç dakika falan olmuştur. Fakat kusura bakmayın, şöyle göstereyim dedim. Güzel de oynayamadım zaten. Bugu falan bol. Ama ne yapalım artık, ee, mecbur yapacağız, ne yapacağız. O zaman gençler ben burada videoyu kapatayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olsanız sevinirim. Like atarsanız da mutlu olurum yani. O zaman bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.